Aromatik'in kurallarına çok hızlı bir şurayı tekrar edeceğim. dört N artı iki pi elektron sistemine sahip olması gerekiyor. Düzlemsel yani planar, planar olması gerekiyor. Ee, bu sistemin içerisindeki bütün karbon atomlarının S P iki bütleşmesine sahip olması gerekiyor. Sürekli bir pi konjugasyonu sistemin olması gerekiyor. Aromatik halka akımının olması gerekiyor ve bu halka akımı diamanyetik olması gerekiyor. Ee, bunu az önce çizmiştik. Hückel kuralına göre çizdiğimiz zaman, bakayım şöyle, evet görebiliyorsunuz. Ee, bir daire çizeceğiz. Dairenin orta noktasını belirleyeceğiz. Daha sonra bu, bu incelediğimiz aromatik halka sisteminin e, bir köşesini aşağıya gelecek şekilde e, halkanın dairenin içerisine yerleştireceğiz. Molekül orbitallerini yerleştireceğiz. Bakın benzen halkasında biri aşağıda, sonra her ikisi yukarıda geliyor. Bu pi elektronlarını sistemin içerisinde yukarıya başlayarak yerleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı şu şekilde. Bunların her birisi birbirlerine ters spinli olarak bir orbitalde yerleştirdiği için bu artık diamanyetik oldu. Diamanyetik halka akımına sahip ve bu nedenle N M R sinyallerinde, N M R sinyallerinden kastımız dışarıdaki N M R sinyalleri e, aşağı alanda, yani yedi nokta iki civarında geliyor. Başka bir sistemi incelediğimiz zaman bu e, siklo e, propen bileşiğinin katyonu sistemin içerisinde iki tane pi elektronuna sahip. Tüm e, karbonları S P iki bütleşmesinde düzlemsel ve sürekli pi konjugasyonuna sahip. Bunu da dairesine yerleştirdiğimiz zaman dairenin orta noktasını yerleştirdik. Bir tane e, köşeyi en aşağıya gelecek şekilde e, çokgeni bu dairenin içerisine koymuş olduk. Daha sonra iki pi elektron sisteminde iki elektronu yerleştirdik. E, tüm elektronlar e, bu orta noktasından aşağıda yer aldığı için ve diamanyetik bir şekilde yer aldığı için, pardon, birbirlerine ters spinli olarak yer aldığı için diamanyetik özellik gösteriyorlar. Ve aromatik bir bileşiktir. Ee, aynı siklopenten bileşiğinin anlamına baktığımız zaman e, düzlemsel olur. E, sürekli bir pi elektron, yani continuous pi elektron konjugasyon sistemine sahip. Bütün karbon S P sahiptir. Fakat dört N artı ikiye uymuyor. dört pi, iki pi olması gerekirken dört pi elektronuna sahip. Bunu da Ee, yine Hückel dairesinin içerisine koyduğumuz zaman bileşiğin yapısını çizip molekül orbitallerine yerleştirdiğimiz zaman e, pi elektronu vardı. bir, iki, üç ve dört. üç ve dört e, birbirlerine en yukarıda kay-, e, geliyor. Koyduğumuz zaman bu biraz daha az kararlı hale gelmiş oldu. Antibonding e, molekül orbitallerin içerisine yerleşmesiyle kararlılığında bir azalma söz konusu ve e, birbirlerine paralel olarak konumlanmış paramanyetik halka akımına sahip. N M R'da bahsettiğimiz şeyler yukarıdakine göre tam ters şekilde gerçekleşir. E, dışarıdaki elektronlar e, aşağı alanda e, sinyal vermeye meyil ederler. Tamam. Bu aromatikliğin şuraya kadar yaptığımızın bir özeti olmuş.